Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta sonoyuncu Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlere FPS boost PvP geliştiren 5 adet birbirinden güzel texture pack göstereceğim. Hemen şöyle hızlı bir şekilde bir chestlerimizi toplayalım. Aynı zamanda arkadaşlar bu videomuzda bir tane RC kod saklı. RC kodunu da bulan bizden 10 RC kapmış olacak. Burada bizim bir tane zombi var. Onu şöyle <laughs> aşağı yolluyorum abi. Bay bay kanka. Burada bir tane hemen seti kötü olan bir kardeşimiz gördüm, hemen o yüzden yanına gidiyorum derken bu çocuk ne ara böyle bir set giydi bilmiyorum ama şöyle aşağı yolladım onu arkadaşlar gayet güzel bir şekilde. İlk killimizi aldık. Arkadan biri mi geliyor? Bir dakika. Tamam, şurada bir tane daha kankam gördüm. Onun da seti birazcık kötü. Ama onun yeri şu an iyi arkadaşlar. Bizi aşağı yollayacaktır büyük ihtimalle. O orada kalsın. Arkadaşlar ilk texture pack'imizin adı Comet 16X. Gerçekten birbirinden güzel. FPS Boost texture pack'ler önereceğim bu videoda. Sizlere göstereceğim. İndirme linklerini de bırakacağım yani. Haberiniz olsun. Comet 16X gerçekten zaten 16X olduğu için FPS boostluyor. Ve bu texture pack arkadaşlar böyle karışık değil abi. Yani itemleri falan gayet güzel bir şekilde anlaşılabiliyor arkadaşlar. Kanka selamünaleyküm. Seni şöyle bir kestim. Hadi bay bay. Senin bir tane golden apple'ın vardı. Onu ben hemen şöyle bir yiyorum hemen. Şunlardan bir kurtulalım. Tamamdır. Gayet güzel itemlerimiz var şu anda arkadaşlar. Bir tane de su kovası var. Nice. Setimiz çok iyi olmasa da yine de iyi idare eder arkadaşlar. Bir tane de dediğim gibi RC kodu saklayacağım bu videoya. O yüzden videoyu sonuna kadar izlerseniz RC kodunu kapabilirsiniz. Comet 16X son zamanlarda gerçekten çok fazla kullanılan ve gayet hoş bir texture pack arkadaşlar. O çocuk bizi her türlü alır abi. O yüzden birazcık zorlayacaktır bizi. Hatta bayağı zorlayacaktır. Çünkü seti çok güzel. Ben o yüzden hemen şöyle hızlı bir şekilde bir ufak kaçtım. Gayet güzel bir şekilde. Arkadaşlar orada güzel bir vs girdiler. Ender Pearl falan attı. Ben de hemen onların yanına bir ufaktan ilerleyeceğim. Çünkü ikisinin de canı az kalacaktır. Ve benim de setim çok kötü arkadaşlar. Şunu o büyük ihtimalle onu aşağı atacaktır. Ben de hemen onun peşinden giderekten onu aşağı yollayacağım. Şöyle bay bay GG. Evet arkadaşlar ilk texture pack'imizde ilk partımız güzel bir şekilde çıktı. Oyunu birazcık beleş de olsa kazandık. Hemen ikinci partta ikinci texture pack'e geçelim. Evet arkadaşlar şu anda ikinci partta ikinci texture pack'imize geçtim. Bu texture pack'imizin adı Autoclick Texture Pack arkadaşlar ve tamamen Skywars için yapılmış 16x FPS boost bir texture pack. Ama ben sizlere arkadaşlar hani kötü texture pack bulmuyorum böyle. FPS ne kadar boostlasa da kötü texture pack'ler değil arkadaşlar yani sizlerin oyununuzu güzelleştirecek ve aynı zamanda FPS'inizi arttıracak texture pack'ler buluyorum. İndirme linklerini de açıklamaya falan yorumlara veya bırakıyorum. Bir yere bırakıyorum yani oradan indirebilirsiniz. Hemen şöyle ortaya doğru hızlı bir şekilde ilerliyorum. Ortaya geldim arkadaşlar, hemen şu chest'e bir bakıyorum. Evet, chest plate çıktı, gayet güzel oldu. Bir tane de golden apple geldi. Şunu bir hemen giyiyorum, hop tamamdır. Kanka selamünaleyküm. Sen beni kesersin ama ben senden şöyle bir okçu koyup kurtulmam var bence. Sonra şuraya kaçıp hemen bir golden apple yiyeyim arkadaşlar.
Bu texture pack'in Golden Apple'ı gayet güzel bence. Yani ben bayağı seviyorum bu texture pack'in Golden Apple'ını arkadaşlar. Bu kankamızı bize yaklaştırmamam lazım ki ölmeyeyim ve aşağı attım güzel bir şekilde ve bana küfür etti arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama neyse. Kanka yapacak bir şey yok vallahi, aşağı attım seni, kusura bakma ama yani aşağı atmak zorundaydım. Şu çocuğu da güzel bir şekilde aşağı yolladım arkadaşlar. Bu texture pack'imiz kısa kılıçlı ama gayet texture... Oğlum bu da bana sövdü. Lan ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar herkes sövüyor, bilmiyorum neden ama neyse. Bu texture pack'imizin kılıçları böyle birazcık tatlış, küçük, böyle bayağı küçük. Ve bu arada 1v1 kalmışız. Nerede o kankam? O kankam buradaymış. O birazcık seti güçlü onun arkadaşlar valla. Bakayım benim de güçlüymüş gerçi ya. Bakayım şöyle hemen yanına geldim kanka senin. Seni şöyle bir kesebilirsem gerçekten çok güzel olacak. Aşağıda yollarsak daha tatlı olabilir yani. Hiç uğraşmamış oluruz kanka. Ve seni de güzel bir şekilde kestim arkadaşlar. İkinci texture pack'imiz de böyleydi. Haydi 3. parta 3. texture pack'e geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda 3. texture pack'e 3. parta geçtim. Bu texture pack'in adı Midnight arkadaşlar. 32x bir texture pack, yani çok fazla FPS'inizi boostlamayacaktır ama gerçekten tatlı bir texture pack arkadaşlar. Çok FPS'inizi düşürmez yani. Çok takmayın yani. Bir indirip deneyin arkadaşlar. Midnight Texture Pack'ini ben gerçekten çok fazla seviyorum ve 32x arkadaşlar. Tam bir böyle PvP için yapılmış bir texture pack. İki partta çok güzel çıkardık fakat hani bize birazcık küfür ettiler. Neden bilmiyorum. Neyse. Çok takmıyorum arkadaşlar. Şöyle olta falan geldi. Bayağı iyi oldu şu anda setimiz falan. Kılıcımız da gayet güzel. Love kovasını şöyle koyarsak envanter düzenimi çektim arkadaşlar. Chest'ten de bir tane kask verse diyecektim ki onu da verdi. Full bir şekilde diamond set olduk. Hemen şu kankamın yanına hızlı bir şekilde ilerleyeceğim. Ateş topu var. Hop kanka, geldiğin gibi. Seni lan bir dakika yollamak istiyorum da vuramıyorum ki. Tamam, seni de aşağı güzel bir şekilde yolladık. Şuradan bir kankam daha geldi. Onu da hemen şöyle aşağı yolladım. İlk iki killimizi yine hızlı bir şekilde güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Şöyle hemen ortaya hızlı bir şekilde ilerliyorum. Bu texture pack'ler gerçekten hani FPS'inizi boostlayacak ve PvP'nizi de gerçekten geliştirecek texture pack'ler arkadaşlar. Çünkü çok güzel yani itemleri falan o kadar hoş ki arkadaşlar. Yani oyunu daha iyi oynamanızı sağlayacaktır, buna eminim. Şunu bir içelim hızlı bir şekilde. Tamamdır. Şu an gayet iyi bir envanterimiz var. Ortayı da biz topluyoruz. Ortayı toplamamız çok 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 işimize yarayacaktır. Diğerlerinin setleri kötü olup bizimki setlerimiz güzel olacaktır. Şimdi tamamdır. Orta full bizde. Arkadaşlar şurada iki kardeşimiz kapışıyor. Hemen şunların yanına hızlı bir şekilde ilerliyorum. Oradan bence ben bir kill araklarım arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Kanka senin setin daha güçlü. Sen bize daha çok zorluk çıkarırsın. Seni şöyle kestim. Allah'a emanet ol. Golden Apple default galiba arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Uzun zamandır default texture pack'le oynamadığım için pek bilmiyorum. Kanka seni şöyle bir yakayım hemen. Yandı. Tamamdır. Ender Pearl kullanıyor fakat bir dakika. Benim arkamdan biri daha gelmiş abi. Bir dakika. Şu suyu geri alabilir miyim ben? Gel kanka. Bakalım ben mi keseceğim sen mi? Hop şöyle güzel bir rekte oturttum ona.
Bir dakika, hop şöyle bir yakarsam çok güzel olacaktı ve yaktım abi. Tamamdır, bir daha yandı. Ama lavımı kapattı ve bir kalbi var şu anda. Hop. Alabilir miyim? Olta spamlıyor arkadaşımız ama gitti. Tamamdır. Bunu da kestik arkadaşlar ve şu anda bir kişi kaldı. Onu da hemen bulup indirmek istiyorum da lavım gitti ya. Lavımı kapattı. Vallahi lavımı kapattı. VS diyor. Tamam kanka, VS atacağız da. Ben seni gördüm, hemen yanına geliyorum hızlı bir şekilde kankam. Sen yemek mi yiyorsun? Evet, lavını koydu arkadaşlar ve çocuğu kestik ve 3. texture pack'imiz de bu şekildeydi. Gayet güzeldi. Haydi 4. parta, 4. texture pack'e geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda 4. texture pack'imize ve 4. partımıza geçtim. Gördüğünüz gibi bu texture pack'imiz birazcık FPS düşürebiliyor arkadaşlar. Yani birazcık HD bir texture pack ama gerçekten çok tatlı ve çok güzel bir texture pack. Aynı zamanda arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu, videomuzun şifresi şu olsun. Yani beni hangi şehirden izliyorsanız yazın bakalım yorumlara. İşte, abi ben İstanbul'dan izliyorum falan filan. Ve aynı zamanda bu videoyu en sevdiğiniz arkadaşınıza gönderin arkadaşlar. Böyle ona da bir de şey yazın. Seni çok seviyorum arkadaşım falan, böyle bir güzel bir övgü atın ona. O da sevinsin arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama öyle yani. Hemen şu chestleri toplayalım. Bu texture pack birazcık FPS düşürebilir ama yani yine de siz indirip bir deneyin arkadaşlar. Belki FPS'iniz düşmez. Ama FPS arttırmayabilir yani, onu söyleyeyim. Çünkü texture pack birazcık HD arkadaşlar. Ben buradan birazcık kaçabilir miyim abi? Ben birazcık kaçayım. Arkamdan gelmiyorsa şu chest'i de bir toplayayım. Kanka selamünaleyküm kanka. Seni şöyle yolladım birazcık. Şuradan bir daha geliyor arkadaşlar. Çeviklik iksiri içtiğim zaman burada çok güzel rekt atabiliyorum da. Çocuk beni alacak abi. Şöyle bir ateş topu yolladım kafasına, tamamdır. Buradan birazcık kurtuldum. Hop geldi yanıma. Hop kanka seni şöyle kestim. Senin de bir kalbin kaldı. Sana da bir Ender Pearl, sana da böyle bir tane patlattım ve sen de öldün. Arkada biri var, arkada biri var derken tamam, o da öldü. O da gayet güzel bir şekilde öldü arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde şuradan Golden Apple'ı kapıyorum ve o Golden Apple'ı hemen yiyorum ve canımı regenliyorum. Bu eli kazanacağız gibi dördüncü texture pack'imizde derken 1v1 kalmışız. Kanka selamünaleyküm. Seni ben bir alabilirsem gerçekten çok sevinirim kanka. Hop seni de güzel bir şekilde abi kestik. Evet arkadaşlar, dördüncü texture pack'imiz de bu şekildeydi. Haydi 5. ve son texture pack'imize geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda 5. ve son texture pack'imize geçtim. Bu texture pack'imiz de gerçekten güzel ve güzel bir texture pack ve FPS boost bir texture pack. Çünkü 16x arkadaşlar. Flora 16x bir texture pack, adı Flora yani. Hemen şuradan hızlı bir şekilde bir chestlerimizi toplayalım. Bu texture pack'imizin kılıçları birazcık uzun arkadaşlar ama bence ideal abi. Yani bir indirip deneyin arkadaşlar. Texture pack gerçekten çok güzel. Yani sizlere ben kötü texture pack vermem. Benim bunlar günlük hayatta kullandığım texture pack'ler. Oyun oynarken kullandığım texture pack'ler. Yani sizlere başka bir texture pack göstermiyorum veya vermiyorum. Şöyle hemen hızlı bir şekilde bir chestlerimizi topladık. Diamond ayakkabımız falan var. Çok da güzel değil itemlerimiz ama yani kazanmaya çalışacağız artık elimizden geldiğince. Şu chest'e hiç bakılmamış sanırım. Aynen öyle. Mükemmel bir şekilde chest blade'imizi çıkardık. Kanka selamünaleyküm. Seni şöyle hemen aşağı yolluyorum kanka. Bay bay. Çok güzel bir şekilde bu çocuğu kestik arkadaşlar. Şimdi ilk kill'imizi aldık ve 5 oyuncu kaldı şu anda oyunda toplamda. Bakalım bizden hariç yani 5 oyuncu.
Kanka sen full altın set olmuşsun. Siz orada bir kapışın abi. Ben şurayı şöyle hızlı bir şekilde kapatacağım da. Senin 4 kalbin var, bir dakika. Çocuğa targetlansaydık güzel olabilirdi. Çünkü 4 kalbi var arkadaşlar. Şimdi burada bir yerde bir adam vardı sanki. Altın setliydi hatta. Onu bir bulmak istiyorum da. Nerede ki? Nerede bilmiyorum. Bir kaskı bir giydim. Tamam, şu anda bir tek pantolonumuz demir, o kadar. Çocukların hemen yanına gidiyorum. Altın setliyi de buldum arkadaşlar. Altın setli de burada. Kanka selamünaleyküm. Seni şöyle aşağı yolladık mı? Yolladık abi. Bu çocuğu da birazcık beleş de olsa güzel bir şekilde kestim mi? Kestim. Şimdi beni bir yerden okluyorlar. Şuradan okluyorlarmış beni. Şu büyülü olduğu için, koruma olduğu için onu giydim. Şimdi bizim birazcık sanırım bloğa ihtiyacımız var. Çünkü bloksuz onun yanına gidemem. Bizim şu anda tam olarak bloğa ihtiyacımız var. Fakat bloğumuz yok arkadaşlar ve aynı zamanda bizden hariç 2 kişi kaldı. Şu anda 2 tane rakibimiz kaldı. Aa, buradan biri gelmiş arkadaşlar. Şöyle hemen şu kankamı da aşağı yolladım ve şu anda tam olarak 1v1 kaldım son texture pack'imle beraber. Bu çocuğun ben yanına gitmem abi. Şöyle hemen yandan bir tane vurdum ona. Ve bu da düştü arkadaşlar. Bu texture pack'imiz de bu şekildeydi. Bu videoluk bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.